Lunaskar ırkında o kadar uzun zaman geçirmişim ki Protean'ın görüntüsünü bile unutmuştum. Yeni videomuza Protean olarak başlıyoruz dostlar. Ani gelişen bir karar, oyuna girdim Protean'ım. Sürekli ırk değiştiren bir tarafta olmadığım için yolumu yönümü şaşırıyorum. Şimdi burası ön kapı mı oluyor lan? Burası arka kapı. Burası Drahalara giden yer herhalde. Şurası Flame'e giden yer olması lazım. Burası ön kapı. Bakayım. Protean ne kadar değişik gözüküyor. Böyle daha yeşillik, daha ormantik bir havası varmış. Alışmışız Lunaskar'ın kasvetine. Evet, burası ön kapı. Burası direkt bowl'a gidiyor. Protean olarak ilk kristalimizi kazandık dostlar. Gene gold chest aldım. Protean olarak ilk kristal. Bakalım Protean olarak ilk Inferno ne olacak? Hoş geldin Protean deyip Demones'i kesip kazanıyoruz dostlar. Vay be, ayların üstüne ilk kez bu kadar çabuk bir Inferno kazandığımı gördüm ben. on üç kristal. <laughs> Vay arkadaş ya. Üstüme green kristal gelmedi ama iki tane on üç kristal aynı aldım. Vallahi şok oldum. Şuraya bak, olaya bak. Bowl'un ortasında arkeoloji topluyorum. Kaç ay ya? yedi sekiz ay, belki de dokuz ay, belki de bir yıldır altı yedi kişi şey yapmaya çalışıyorduk buraya. Bütün ırka karşı gelmeye çalışıyorduk. Vay arkadaş ya. Bowl'un ortasında gezmeler filan. Hiçbir zaman ben güçlü tarafta olmadım. Ama güçlü tarafta olmanın nasıl bir şey olduğunu şu anda fark ettim dostlar. Benim ne ırk basma niyetim vardı, ne ırk basma hayalim, ne öyle bir planım vardı. Klan başkanı bir anda kanala laps diye Protean'ı basmış. Akşam yattım, sabah uyandım, Protean olarak geldim bu server'a. Neler oluyor, neler oluyor? Direkt fight'a başladım, direkt fight'a başladım, direkt fight. Dur bir saniye şimdi. Olaylar karışıyor. Olaylar karışıyor. Şu tankeri ben arama... Tankeri ben fight'ımı aldım. Şu tankeri bir tutturursam var ya. Ki tuttururum. Ki tuttururum. Bak. Evet tanker efendi. Yat kardeşim. Şu Yiğit. Yiğit kardeşim sen de sen de direkt ona gidemedin. Hadi bay bay. <laughs> Hazır S C'ler basılıyken boşa gitmesin dedik. dört kişiyiz. Ark Demon farmına geldik. Radiant çıkartabilir miyiz? Umarım çıkar. Çıkarttığımızı da gerçi bir haftada falan zor satıyoruz ama çıksın da bir şekilde satarız düşüncesiyle dört kişiye birer tane Radiant atarsam bayağı uzun bir süre uğramayız biz sana. Patriot Blade, işte War Sky, Arch Sword bunlar geldi. Bunlar güzel. Bizi boş göndermediği kesin. Henüz bir Radiant yok ama S C'ler on yedi dakika kalmış. Sıkılmadan, usanmadan devam ediyor. Zaten D C'de sohbet, muhabbet zaman nasıl geçiyor anlamıyorum bile. Hemen göstereyim dostlar. Bakın şurada Rogio Radiant bot gösteriyor.
Gayet güzel. Onun yanında hot red plate'lerimiz, vixenlerimiz vesaire bir sürü şeyimiz de var. S C'lerimiz bitmedi. Burada zaman geçirmeye devam edeceğiz. Şimdi Ark Demon Farm'ında elde etmiş olduğumuz itemlere şöyle bir göz atalım mı dostlar? Sıralı sıralı geliyor. Maşallah diyelim. En önemlisi geliyor. İşte o da bu. üç tane Arc Sword, üç tane Hot Red Plate, bir tane Vixen, bir tane War Sky. Warrior Elite'leri geçiyoruz. Bize ölüm vuruşunu yapan Rogue Radiant bot oldu. Verimliydi. dört kişi farm attık. Güzel para gelecektir. Satıldığında bakacağız. Irk bastıktan sonra kendimi sanırım Skinik toplayıcılarına adadım. Bulduğum bütün Tiger'ları topluyorum. Şu Skinik benim gözüme batıp duruyor. otuz level olsun istiyorum. Şöyle bir lira falan toplayalım. Tabi arkeoloji falan gelince de kaşıklamaya özen gösteriyoruz. Bundaki tek kötü avantaj daha önceden de söyledim. yüz yirmi saniye bekleme olayı bayağı sinir bozucu. Slotlar aralarında geçerken böyle öldürüyorum. Çer çöp de dolduruyoruz üstümüze. Üstümüzdeki para beş yüz elli iki emleri buldu. Bunu daha hedefimiz neydi? yirmi G B'ydi. İnşallah yaparız. Bakın bir boss kestik. Neydi bunun adı? Ponix. Standart bize heroic token çıkıyor ama olsun, kestiğimizi görmek de güzel hissettiriyor. Aylar üstüne Thunder'a vuruyoruz dostlar. Sadece bizim ırk var. Yani Protean ırkı var. Yani böyle de olduğunu ben çok da hoşuma gittiği söylenemez. Fight yok, kapışma yok. Yani bütün ırk birbirini yer burada. Bir tane drop için, bir tane item için. Bu şekilde oyunun zevki kalır mı, kalmaz mı? O konuda da çok şeyim yani bir araftayım. Bakalım yüzde beşten bize bir şey kalacak mı? Ya mesela buna item çıktı diyelim. Sattık. Karakterimize item ekledik. E, serverda ırk yok ki kime vuracaksın onu? Şöyle bir bankaya göz atmak istedim. Arkeoloji topluyoruz ya dostlar denk geldikçe. Bakın şöyle bile yani kırk, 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 otuz, otuz, kırk bayağı da taş toplamışız. Poli toplamışız. Bunları nasıl topladığımın hiç farkında bile değilim. Zucchini ve paper sayımız az ama arkeoloji ve taş konusunda daha çok fokuslandığımız kesin. Tiger'ları geçen gün plakette sattım. Yani farm premium falan deyip geçmiyorum. Böyle bulduğumu her zaman gıdıklamaya, tırtıklamaya özen gösteriyoruz. Üstümüzde altı G B'yi geçmiş para. Bankada da yirmi bir G B'miz var. Gözlerimiz çok aşina. Lucky vardı. Lucky'ye katıldım. Pumpkin etkinliği vardı da her zamanki gibi bana bir şey gelmedi. Bu gelmeyince gelmiyor yani. Önümüzde bir gene Inferno'muz var. Aktionos'umuzda kazandığımız ama üstümüze almadığımız eşyalarımız var. Bakalım bugün de iki on x gelir mi? Gelirse bugün bizi çok memnun edecektir. Ondan yana hiç kuşkumuz yok. Bugün de Inferno'yu kazandık dostlar. Ama bir kelam etmek isterim. İki ırk arasındaki dengesizlik bu denli olmamalıydı. Aylarca Inferno kazanamazken şans eseri ırk değiştirdik. Yani bizim klan başkanımız Hiç, biraz şey <laughs> emrivaki desem herhalde doğru olur. Direkt bir gecede ırk bastı kendimi Protean'da buldum ama yani ben çok da şey değilim aslında. Biraz daha çekişmeli bir server olmasını isterdim. Bir tarafta hiç kazanamıyorken bir tarafta ikide iki yapmak çok garip. Şöyle küçük çaplı bir farma oturdum. on on beş dakika sonra Clan Dungeon açılır. Diviner slotunda biraz basit S C'lerden kasmak istiyordur Sqadii. üç tane beş tane ne gelirse karımız olsun. Bowl'un göbeğinde soru işareti olan bir Overlord. Kişi sayımız az. Millet tam ayıkmadı herhalde boss çıktığını. Buradan bize bir şey gelir mi? Soru işaretinden bu zamana kadar hiçbir drop aldığımızı hatırlamıyorum. Ya coin geldi, ya pot geldi, ya da superior rare token geldi bu zamana kadar. Bak heyecanlandım. Bak heyecanlandım. Aha beş beş de geldi. Şöyle bir iki tıklayalım. Belki bir battle point de gelir. Bir şey gelir. Ne battle point geldi, ne boss'tan drop geldi. Teşekkürler Clan Dungeon. Teşekkürler, bak bir hoş geldin dedin. Warlord Ring attın. Teşekkür ederim kardeşim. Bir akşamın yine bir müddetini farma adadık dostlar. Archdemon farmındayız. Bugün de bir tane Radiant, birkaç tane Warsky falan istiyoruz. Bir saatin sonunda ne gelir ne gider hep beraber görelim. Dört karakterle öldürüyoruz. Dört kişiyiz. Nasibimizde bakalım bugün ne varmış. Slotumuzda ufak çaplı bir baskın yedik. Gene gidiyoruz dostlar. Yılmak yok. Yola devam diyoruz. S C'ler bitene kadar kasmaya devam ediyoruz. Aynı demiş, izleyip de takip etmeyenin deyip gülücük atmış dostlar. Şu on bin abone işine bak gene bir şey yaptık, bir boşluk gibi. Şu on bin aboneyi istiyoruz. Slota gene geldik. Gene bir baskınlarla yüzleştik. altı dakikamız kaldı. Hatta beş dakikamız kalmış. dört dakikada olsa beş dakikada olsa vazgeçmek yok. Sonuna kadar devam edeceğiz. Tüm S C'lerimiz bitti. Hiçbir şey atmadı dostlar. Adrenalin basıp defans basarak oldukça devam etmeye çalışıyoruz. Yani belki bu aralar bir tane Radiant sıkıştırırsa bütün zamanımızı değerli kılar diye düşünüyoruz. Eğer atmazsa külliyen zarar yazacak bugün. R N G sistemi bazen şaşırtıyor, bazen isyan ettiriyor. Başlarken çok büyük umutlarla başladığımız <laughs> Archdemon Farm'ında üç dört defa dostlar baskın yedik, öldük, öldürdük, öldüremedik aslında, hep öldük. Farm atan adamın adam öldürdüğü nerede görülmüş? Yani kısaca şöyle Arch Sword, War Sky'de vesaire geldi, onları çok göstermeye gerek yok. Stabil şeyler onlar da işte asıl gelmesi gereken Radiant bugün gelmedi. İlerleyen tarihlerde, günlerde bunu tekrardan deneyeceğiz. Umarım ilerleyen günlerde daha büyük şansımız olur. Üstümüze almamız gereken bir şeyler vardı. Onları tabii ki unutmadık. Şöyle take al diyoruz.
Bankamızda ve üstümüzdeki topladığımız şeyleri direktmen şu plakete götürelim. Onda da cüzi miktarda bir para var. Hem parayı bir alalım hem para kazanabilecek olduğu eşyaları verelim. Şu anda aldığımız para otuz dört M. Yani pek göze gelmiyor ama bu verdiğimiz itemlerle beraber daha yüksek bir gelir elde edeceğiz. otuz dört M üstümüze alalım. Ve altı yüz kırk yedi M'leri gördü paramız. Bakalım ne zaman yirmi bir G B olacak? Çok merak ediyorum. Bankadakini hallettik. Üstümüzdeki ne zaman olacak? Bir de dostlar şeyi de göstermek isterim. Ranger pendantımızı artı üçtü. Hatırlarsınız. Artık artı dört. Yani küpelerimiz, yüzüklerimiz beş. Kolyemiz artı dört. Bunun artı beşi serverda bir tane var. Yani Ağır serverında. Henüz ona ulaşım sağlayamadık. Elinde sonunda belki bir gün bize denk gelir. Onu beşleriz ya da ilerleyen tarihlerde komple Blue Dragon üç sete geçeriz. İki arada bir deredeyim şu anda. Elven Belt'imi de artı ikilemek istiyorum. Bir de Leonard Defender Belt beltimiz var ya artı bir halde. Onu da artı iki ya da artı üçe yürüteceğim. Ankletimizi daha böyle kalıcı bekletiyorum. Yani A A S hiç kötü bir şey değil. Hatırı sayılır bir anklete sahibiz şu anda. A S S, S S S, dördüncü harf Arvat serverında çok çok pahalı. Galia ya da Mantis'te çok ucuz olduğunu biliyorum. Ama Arvat serverı için çok ciddi rakamlar. Yani Mantis'te, Galya'da falan bilmiyorum da farazi konuşuyorum yani. Bir G B'ye falan halledebilirsiniz de burada beş bin T L, altı bin T L'lere maliyeti çıkıyor. Çünkü yok. Bir şey yoksa çok değerlidir. Sanırım bir Inferno'yu gene Demones'i öldürerek kazanıyoruz dostlar. Bakalım. Evet. Direkt üstümüze on x. Bir tane de green. Yorum yok. Bu konu hakkında yorumlarımızı kapattık. Tortürü atacaksın. Bak taşın arkasında. At. Atalım. Tortürüyü atalım. Teşekkürler. Öbür tarafta da var birisi. Kurse. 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 Öldü. Ölmedi be. İpten aldı adam kendini. Gezen çar farmı yapıyorum dostlar. Klan dungeon'a kadar her gittiğim slotta adam varsa birkaç tane adam öldürüyorum. Ve yaratıklarını kesiyorum. Birinden epik alıyorum. İki tanesinden çöp alıyorum falan derken Akdemon'dan da bak şimdi Radiant alıyorum. Ya gelmişken biraz slotta takılayım dedim klan dungeon'a kadar. Dostlar bak ne attı. Vallahi dediğim oldu. Warrior Radiant göğüslük attı yalan. Kaç paradır bilmiyorum. Yani kişi başı on on beş M bile düşse benim kabulüm be. on beş dakika sonra dungeon var. Dungeon'a kadar Akdemon farmındayız. Geniş bir zamanda gene geliriz. Bize atacak olduğun en değerli ve en kıymetli itemlerin arasında gelen Warrior Radiant Chestplate için de sana sonsuz teşekkürler ediyoruz. Geleceğiz ama birazdan gene sendeyiz. Arkdemon mu?
Klan Dungeon mı diyecektim. Ya herhalde Klan Dungeon dostlar. ikide iki yaptı. Bugün de Divine Earning atıyor. Protean'a hoş geldin. İşte böyle denir. Mükemmel. Mükemmel, gerçekten mükemmel. Bir şeyler atıyor olması, bir şeyler kazandırıyor olması tatlı hissettiriyor. Bira bismillah dedik. Gelir gelmez Bayel'den bir tane Unique Upgrade Scroll olan açılışı yaptık. Bakalım Bayel bizim yüzümüze gülecek mi? Buradan da bir Radiant gelirse bugün kısa yoldan güzel para kazanmış olacağım. Şimdi bu buglanmış Bayel slotunda kasıyorum dostlar da. Bunun bugunu ben yapmadım. Şu arka tarafta ağaçların dibine işte sokmuş birisi. Bu garibim orada kaç aydır duruyorlar acaba? O da bilinmez. Neyse şimdi burada üç tane Bayel öldürüyoruz biz. Ama bizim ya şansımız, nasibimiz şu iki tane Bayel'in içindeyse, yani R N G sistemi ya o Bayel'lerin içine bizim Rogio Bot Radiant'ımızı koyduysa, benim aklımda sürekli şöyle bir soru işareti var işte. Onda mı acaba? Orada mı duruyor acaba? Cesaret edip bugünü da bozamıyorum. O bugu bozsam hayatta bir daha onu oraya getirip becerip de koyamam ben. Yarım saat uğraşırım, sonra sıkılır çıkarım. Geleli ne kadar oldu? yirmi dört dakika olmuş. Herhangi bir drop yok. İlk girdiğimizde bir Unique Upgrade Scroll attı. Onun haricinde şu anda bir şey yok. Ama hissediyorum gelecek. Bir tane de Radiant'ı buradan alacağız. Baskın yedik, yalanımız yok. Yol boyunda arkeoloji toplarız. Kaçarımız yok. Bayel slotundan drop yok ya, alamadık. Hala alamadık. Yarım saat geride bıraktık. Arkeolojiyi toplayıp tekrardan gideceğiz slota. Eğer dolmadıysa bir tane Radiant'ın peşindeyiz tabii. Tondan da bu Bayel slotuna gelene kadar var ya, yürü yürü yürü. Oğlum yüz elli kilometre ya. Keşke D V bölgesinde de binek falan kullanılabilse ya da böyle zeplin meplin olsa. Çok çok yürütüyor ya. Yani ölmek falan problem değil de o yürüme muhabbeti var ya, beni, beni uyuz ediyor. Dostlar bir saatlik farmımızın an itibariyle sonuna geldik. Bir ton atıp çıkanları gösterelim. Tam bir saat değil, elli dört dakika gibi bir sürede çıkarttığımız itemler bunlar dostlar. Bayağı slotundan Radiant alamadık ama bir yarım saat falan daha takılsam çıkacağını biliyorum. Çünkü hiçbir zaman bir saat ortalamasında atmadı, atmıyor yani. En az bir buçuk saat falan direnmek lazım da. Yoruldum, sırtım ağrıdı, gözüm ağrıdı. Atmadıysa atmadı çünkü Ark Demon'dan aldık bir tane, yeter bizim için. Şu itemler de tatminkar. Bütün masraflarımızı çıkartan itemler. Hot rating'di, unique'di, epic'ti. Kafi. Coin'i de güzeldi zaten slotun. Aynı videonun içinde plaketten para aldığımız çok nadirdir dostlar.
Çok kısa süre önce vermiş olduğumuz itemlerin bir kısmını satmış. yüz üç M bize para veriyor. Biz de ona çıkartmış olduğumuz Radiant'ı, Hot Rate'i vesaire veriyoruz. Üstümde yedi yüz M para var ama o sizi yanıltmasın. Bu paranın üstünde geçen gün atmış olduğumuz dört kişilik bir farm vardı. Ondan payı olan arkadaşlarımız var. Yani gene yedi yüz küsürlere düşeceğiz. yedi yüz ellilere falan düşeriz. Adım adım, yavaş yavaş, kalem kalem yükseliyoruz. Şimdi meslek kasan bazı kardeşlerimize şunlar muhakkak ki lazımdır. Evveli zamanında bana çok lazım olmuştu. İnanıyorum ki onlara da lazımdır. Bunların da pazarda cüzi miktarlarda satışlarını yapalım. Para paradır diyoruz. Gelir gelirdir diyoruz ve devam ediyoruz. Bowl'un tam ortasında boss etkinliği varmış. Sqadii bu şansı kaçırmaz. Bu kadar kalabalığın içinde yüzde beş vurabilir miyiz? O biraz tereddüt ettiriyor. Görünüşe göre kimse vuramadı herhalde. Bakalım bir drop alır mıyız? Alırsam gösteririm. Alırsak gösteririm daha doğrusu. Hepsini yüzde beş atıyorlar. Bütün ırk burada. Yani yüzde beş vurabiliyoruz mu? Vuruyoruzdur diye düşünüyorum ama şu ana kadar kimse item alamadı. Boss eventlarında dropların içine ne, yani yaratıkların içine ne kadar drop koyuyorlar onu da tam bilmiyoruz. Ama normal bosslara kıyasla muhtemelen bir tık daha azdır. Aksiyon points yağıyor ama başka bir şey yok. Aha kobra. Soru işareti var mısın lan bir şey? Gene yok. Bir kobra daha yüzde beş bu yemez. Aha Overlord. Tamam, soru işareti bak bu olur. Bunda şansımız var. Ee, şöyle gördüğüm kadarıyla sadece Protean tarafı kesebiliyor ama bossları. Lunaskarlar yaklaşamıyor bile. Ya şöyle bir kafamıza Nova falan atsalar, bir zıplayıp alan vursalar falan aslında daha keyifli olurdu. Tek bir ırkın üstünde şu anda dönüyor. Bütün bosslar şansa da hepsi ortaya geliyor. Lunaskarlar da şöyle uzaktan bakıyor. Kötü la. Şuranın yarısının Lunaskar olması lazım. Ve işte dostlar itemi aldık. Bakın itemi aldık. Ne geldi? Karnak Şelt geldi. Aradığımız performans tam olarak buydu zaten. Keşke şöyle çok uzaktan ve yüksekten gösterebilsem dostlar. Şurada gördüğümüz tamamen Protean ırkı. Bakın şurada da Lunaskarlar. Bir avuç ki biliyorum bu hissin nasıl bir şey olduğunu. Lunaskarken ben de gelemiyordum çünkü hiç bu ortaya. Uzaktan bir tane vurup kopartmanın peşindeler de çok zor. Aa, adamı bütün yer bunların hepsi bir anda üflese uçar gider o kadar. üç beş tane adam. Bir videonun içinde iki üç gün dört günü barındırıyoruz. Bazen hangi sahneyi çektiğimi unutuyorum ya. Ne demişiz? Plaketten gene aynı videonun içerisinde üçüncüye mi dördüncüye mi para alıyoruz? Onu edit yaparken bakacağım.
yüz altı M para alıyoruz. Pumpkin, Pumpkin, Pumpkin'e katıldık dostlar. Biz de yapıştırdık oraya on tane falan ama bize ne zaman çıktığı görülmüş. Pumpkin'den bir G B kazanabilmek için katılıyoruz. Ama Pumpkin'leri de kastıkça bir G B kazanmak uğruna satışını yapıyoruz. Üstümüzdeki para ne oldu dostlar? sekiz yüz seksen üç M'lere kadar çıktı. on G B'ye yaklaşıyor. Hızla ilerliyor. Şimdi kristalimiz var. Peşine Inferno'muz var. Peşine Clan Dungeon'ımız var. Ondan sonra da süre gelen bütün farmlarımız var. Yani kısacası dostlar, bu videonun da böyle sonuna geliyoruz. Protein olarak ne kadar takılırız bilmiyorum. Takıldığımız sürece elimizden geldiğince videolar çekmeye devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. on bin abone için bana güzel desteklerinizi gösterin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sqadii şimdilik kaçar.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We had not been two weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore we'd take that whale in tow. Ah! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and